Saygıdeğer hemşehrilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız
Toplamda elli kilometre sıcak asfalt, on yedi kilometre dere temizliği yaptık. Bugüne kadar yaptığımız
Gerçekten bu seçim önemli bir seçim. Çünkü e, malumunuz on dört yirmi sekiz Mayıs'ta bu millet bir karar verdi ve e, normal şartlar altında iki bin yirmi sekizde genel seçimler. Bu seçimle beraber bundan sonra dört dört buçuk yıl önümüzde herhangi bir seçim yok. Gerçekten zor günler yaşadık. Ee, yani iki bin yirmi ve yirmi bir pandemiyle geçti biliyorsunuz. Aklımıza hayalimize gelmeyen olaylar oldu. iki bin yirmi iki sellerle, yangınlarla geçti. altı Şubat iki bin yirmi üç depremi, Allah bir daha vermesin. Gerçekten çok acıydı. Ben bölgede yirmi üç gün kalmış bir kardeşinizim. Vallahi samimiyetle bölgede çalıştık. Ona rağmen Allah'a hamdolsun hiçbir mazeret üretmeden, hiçbir şeyin altına sığınmadan en fazlasını vermeye çalıştık. En fazlasını. Yani bana ilçeyle alakalı veya şehirle alakalı bir müracaat olduğunda Allah şahittir ben hiçbir şeyden yüksünmedim. Ya biz yerel yöneticiyiz kardeşim. Biz şehirle yatıyoruz, şehirle kalkıyoruz. Vallahi ben rüyalarda Bursa'yı görüyorum. Hanım bana söylüyor, dün akşam diyor Yenişehir'in kanalizasyon işiyle uğraşıyorsun diyor. Ne oldu yine diyor. Ya o bir haberdar ondan biraz. Sayıklıyorum falan herhalde. Bizim işimiz bu. Rüyalarda bile biz bunu görüyoruz ya. Yerel seçim sürecinde İstanbul Belediye Başkanı üç kez Bursa'ya gelmiş. Bir tanesi de benim ilçeye geldi hususi. Doğduğum ilçe. Ben şimdi gerçi Bursa'da yaşıyorum. Ticaretim de Bursa'da da. Üç kere gelmiş. Ankara Belediye Başkanı iki sefer gelmiş. Arkadaş sen yerel yöneticisin ya. Beni de çağırdılar. Ben dedim gelemem kardeşim. Ben Bursa sınırları içerisinde nereye çağırırsanız gelirim. Ama ben Bursa dışına çıkamam. Biz bir yerel yöneticiyiz. Bizim işimiz şehirle yatmak, şehirle kalkmak. Cenazesi, düğünü, acısı, tatlısı onlarla beraber olur. Kıymetli kardeşlerim, bizim bir derdimiz var ya. Ya bizim bir heyecanımız var. Gerçekten her bir caddeyi, sokağı düzeltebilir miyiz? Bir kişiyi iş sahibi yapabilir miyiz? Birinin hayatına dokunabilir miyiz? Acaba esnafına, çarşısına, pazarına değebilir miyiz? Şehrin aktivitesini, katma değerini yükseltebilir miyiz? Biz bunun derdi ve hesabı içerisindeyiz. Biz hizmet ettik ya. Gerçekten hizmetler yaptık biz. Hem de bu zor beş yıla rağmen Allah'a hamdolsun. Yine bir örnekle açıklayayım. elli beş bin nüfuslu Yenişehir. yüz on bin nüfuslu Mustafa Kemal Paşa, yüz üç bin nüfuslu, yüz on bin nüfuslu Mudanya, yüz yirmi beş bin nüfusu Gemlik. Dört tane belediye. Milliyetçi Hareket Partili, AK Partili, Cumhuriyet Halk Partili, Cumhuriyet Halk Partili. Gemlik benim arkadaşım. Belirli saat sonrasında iptaldir Gemlik, onu söyleyeyim. Bakıyorum dönemi içerisinde bir rahmetli Atatürk'ün imzası var bir tepede. Bir de bir tane Keloğlan heykeli var. Vallahi söyleyebileceğim başka bir şey yok. Söyleyebileceğim başka bir şey yok. Mudanya, <laughs> evlere şenlik Mudanya zaten ya. Bir Yıldıztepe projesi var. on yıl dinledik aynı türküyü. Sanayi sitesi gibi bir şey ortaya çıkıyor Yıldıztepe'de. Sosyal bitmedi. Biteceği de yok zaten yani. Nilüfer'de geliyorum. Onu da söyleyeyim ya, Anadolu Arastası diye bir proje var. Beton yığını yirmi sekiz milyon harcamış. Bedeli güncellesem yüz yüz elli milyon yapar eskalasyon yapsam. Kaba inşaatlar, ortada daha hiçbir şey yok. on beş on altı senedir dernekler yerleşkesi adı altında bir Anadolu Arastası var. elli beş bin nüfuslu büyük şehre gelmiş, merkeze gitmiş, hayırseveri devreye koymuş, yap işlet devret demiş, iş bilenin kılıç kuşananın. Mustafa Kemal Paşa'da farklı mı? üç yüz yirmi bin nüfusumuz artmasına rağmen iki dokuzdan üç iki yüz on dörde çıktık. İki kişilik çalışırım, üç kişilik çalışırım. Ama takdir edersiniz ki devam eden çalışma. yirmi beş tane köprümüz var. Burada Yenişehir'e de tekabül eden